Ve cinsel taciz de bir çeşit istismar türü ve cinsel tacizin istismar türleri içerisinde en şiddetli olmasının sebeplerinden bir tanesi fizik bedenimize yönelik bir eylem olmasıdır. Fizik bedenle ilgili olmasıdır. Ve fizik bedenimiz bizim bu dünyada varlığımızı temsil eden, mevcudiyetimizi temsil eden bir araç. Bununla yaşıyoruz, bu bedenle yaşıyoruz. Bedenimizle var olmaya devam ediyoruz. Bu bedenle doğuyoruz, bedenimizi geliştiriyoruz, yetişkin oluyoruz, bununla yaşıyoruz. Bununla deneyimliyoruz, beden aracılığıyla deneyimliyoruz ve bizim en kıymetli aracımız zaten bedenimiz öldüğünde biz bu dünyada olmuyoruz. Bu yaşam içerisindeki bu formumuz, beden formumuz bizim korumamız gereken en temel unsurlardan bir tanesi. Bedenimizi korumak bizim hayatta kalmamız için esastır. Bu nedenle bedene gelen herhangi sınır aşan bir eylem, bir davranış bizim bütünlüğümüzü sarsıyor. E, koruma kalkanlarımızın hepsini aşıp gelen ve cildimize, tenimize temas eden e, bir tehlikeden bahsediyorum ben burada ve bunu yaşamış olmak. E, bizim hayatta var olma becerilerimizin neredeyse tamamına etki eden bir güce sahip. Bir çocuk olarak bunu yaşadığımızda farkında olmadan pek çok duygu içimizde e, birikiyor, ifade bulamıyor ve ifade bulamayan bu duygularla birlikte büyüyüp yetişkin olduğumuzda yetişkinlik hayatımız içerisinde işlevselliğimizi yitirdiğimiz bir dünya içerisine giriyoruz. Herkesin bildiği ve yapabildiği bir şey var ama ben bir şey yapamıyorum. Bende, bende bir şey var, yani olmayan bir şey var, yürümeyen bir şey var, görmediğim bir şey var, anlamadığım bir şey var. Ötekilerin kolayca yapabildiği ama bana çok da kolay gelmeyen ve işte yani bilmediğim bir alan var. Bir şeylerin dışında kalma hali. Herkesin yapabildiği ama sizin zorlandığınız, zorlanma haliniz. Bazen mesela insanların bir şeyi hemen anladığı ama sizin iki hafta sonra anladığınız ya da işte arkanızdan çevrilen işler ya da hakkınızdaki konuşmalar ya da karşınızdaki kötü niyetleri hemen fark etmeyip böyle aman Allah'ım aslında bana böyle demek istemiş, ben hiç anlamamışım gibi durumların içerisine düştüğümüz, saf bir yerden dünyaya baktığımız ya da fazlasıyla güven ihtiyacı içerisinde olduğumuz için herkesin ve her şeyin güvenilir olduğuna dair o çocukça katı inancı hala tutmaya çalıştığımız ama her seferinde öyle olmadığıyla yüzleştiğimiz, tekrar tekrar yüzleştiğimiz bir sürü deneyim yaşıyoruz hayat içerisinde. İşte bugünkü çalışma aslında bunun içinden bir an önce nasıl çıkabiliriz? Biraz bununla ilgili yapmak istediğim bir çalışmaydı. Umarım amacına ulaşacak. Şimdi